Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kek yapacağız. Muhteşem bir kek. İkram ettiğim herkes tarafından çok beğenilen, tekrar tekrar istenilen bir tarif. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Bu arada şunu ifade etmek istiyorum. İzleyicilerimin çoğu abone olmayan kardeşlerim. Onlardan ricam abone olurlarsa, bana destek olurlarsa çok mutlu olurum. Öncelikle elmalarımızı soyalım. Ben tarifim için dört tane elma kullanacağım. Ortasını elma oyacağıyla çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Daha sonra soymuş olduğum elmayı şöyle ince ince dilimlere ayıracağım. Dilimleri çok fazla kalın yapmayın. Biraz üzerine bindireceğiz. Balık sırtı gibi olacak. O yüzden elmanızın hacmi kalın olmasın. Tüm elmalarımızı bu şekilde, bakın sizlere kalınlığını da göstereceğim. Bundan daha kalın olmasın. Bir güzel tüm elmalarımız bitene kadar kabuklarını soyup dilimleyelim. Dilimlemiş olduğumuz elmaların üzerine bir yemek kaşığı toz şeker dökelim. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tarçın ilavesi yapalım. Şekerle ve tarçınla bir güzel malzemelerimizi karıştıralım. Elmalarımız hazır. Kekimizin yapım işlemine geçebiliriz. Kekim için üç yumurta kullanacağım. Evet, mutfak kazası yaşadık. Üçüncü yumurtamı da koyuyorum. üç yumurtanın üzerine bir buçuk su bardağı şeker ilavesi yapıyorum. Ve bir güzel beyazlaşıp köpük haline gelene kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerimizi bir güzel çırptık. Şöyle bir su bardağından bir parmak az sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Bir su bardağı süt. Malzemelerimizi tekrar karıştıralım.
Önce bir su bardak un koyacağım. Unumu kontrollü olarak ilave edeceğim. Sizler de öyle yapın. Kekin kıvamı kabarmasında çok etkili. Unun üzerine iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyorum. Tekrar malzemelerimi eliyorum. Daha sonra mikserle en kısık devirde kek hamurumu karıştırıyorum. Bakın kek hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ne sıvı ne de koyu bir kıvam. Hazırlamış olduğum kek hamurumu tereyağıyla yağlamış olduğum fırın tepsime her taraf eşit olacak şekilde döküyorum. Fazla olan yerlerden az olan yerlere doğru şöyle kaydırıyorum. Kek hamurunun tepsinin her tarafında eşit olmasını sağlıyorum. Bu önemli bir detay. Düzeltmezseniz kekinizin bir tarafı daha kabarık, bir tarafı daha az kabarık olur. Şimdi elmalarımızı yerleştireceğiz. Elmalarımızı kekin üzerine diğer elmanın üzerine biraz geçecek şekilde balık sırtı gibi yerleştirelim. Çok fazla üst üste bindirmeyelim. Çok hafif üzerine kapatması yeterli. Tüm kekin üzerini kapatana kadar bu şekilde elmalarımızı dizmeye devam edelim. Kıymetli dostlar, elmalarımızı dizdik. Normalde şu orta ve yan kısımlardakini koymuyordum ama elmalarım fazla geldiği için oralara da koydum. Elmalarımı ziyan etmedim. Kekimi yüz seksen derece fırına vereceğim. Kontrollü olarak tamamıyla kabarıp pişene kadar pişirmeye devam edeceğim. Kekiniz tamamıyla pişmeden, üzeri pembeleşmeden ocağınızın kapağını açmayın, yoksa kekinizi, kabaran kekinizi söndürür. Evet, şimdi kekimizi pişirmeye götürelim. Kıymetli dostlar, kekimiz pişti.
Ben sizlere şöyle yan taraftan göstermek istiyorum. Bakın çok da güzel kızardı. Yani yanık değil. Fırın ablamın fırını olduğu için pek dilini anlayamadım. O yüzden elmalarım biraz böyle yanıyor gibi oldu ama bizimkiler bu şekilde yemeği daha çok seviyorlar. Sizlerin görmeniz adına bir dilim kesip kekimin iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Sıcak ama ben sizlere şöyle kesip göstermek istiyorum. Normalde biraz beklemesi lazım. Tepsimizi tereyağıyla yağladığımız için kekimiz kesinlikle yapışma yapmadı. Bakar mısınız şu güzelliğe? Puf puf kabardı. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Aa, şöyle kesip sizler için bir tadına bakacağım. Şöyle yine sizlere iç dokusunu göstereceğim. Bakar mısınız? O kadar güzel kabarmış, o kadar güzel bir görüntüsü var ki hemen tadına bakıyorum. Hmm. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.